Aşık olduğunuzda daha üretken bir insan haline geliyorsunuz. Fizyolojik olarak bağışıklık sistemi bizden farklı olan kişileri algılayabilir ve bu kişiye karşı aşık olma eğilimi gösteriyor. Aşık olduğunuzda beyninizde serotonin azalır. Bu da sürekli o kişiyi düşünmenize neden olur. Dış görünüş olarak kendimize benzeyen kişilere aşık olma eğilimimiz daha fazla. Sinir hücreleriniz aşık olduğunuzun ilk yılında çok daha verimli bir şekilde çalışırlar. Birbirini çekici bulmayan insanların daha sonradan birbirlerine aşık olma olasılıkları oldukça yüksek. Yoğun aşk hissi 12 ila 18 ay sürer. Ardından bağlılık ve dostluk güçlenir. Kalp sembolü ilk kez 1250 yılında aşkı ifade etmek için kullanıldı. Aşık olan kişilerin %70'i en yakın iki arkadaşını kaybediyor, onlardan uzaklaşıyor. Sağlıklı ilişkiler kalp krizi riskini azaltır. Aşk gerçekten iyileştirir. Aşk bağışıklık sistemini güçlendirebilir. Romantik bir ilişki içindeyken vücut savunması artar. Erkekler aşık olduklarında genellikle daha hızlı itiraf ederken kadınlar daha temkinlidir. Aşk acısı beyinde fiziksel acıya çok benzeyen alanları harekete geçirir. Aşık olmak kan basıncını düşürebilir. Bu yüzden aşık olmak sağlığınıza iyi gelir.